Holstein ırkının özelliklerini tanıyalım. Dünyada en fazla süt ortalamasına sahip ırklardan birinci sırada yer almaktadır. Ortalama otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, özel sürülerde altmış litreler, yetmiş litreler hayvan başı günlük süt verimi olarak görülebilmekte. Bununla beraber süt verimi arttıkça döl verimi düşmeye başlamaktadır. Özellikle doğru bakım besleme yapılmıyorsa üçüncü, dördüncü, beşinci tohumlarda gebelik yakalayabilirsiniz. Ama doğru bakım beslemelerde ve süt verimi biraz düşük olduğunda o zaman birinci ya da ikinci tohumlamada da gebelik sağlayabilirsiniz. Bununla beraber bu kadar yüksek süt verim performansına sahip olan hayvanımızın hastalıklara karşı da oldukça duyarlıdır. Kolay kolay hasta olabilmektedir. Bu sebepten dolayı eğer yapmayı düşündüğünüz hayvancılık modelinde işletme hijyen koşullarını doğru düzgün bir şekilde sağlayabilecekseniz, yüksek süt verimleri almak istiyorsanız doğru bir tercih olacaktır. Süt verimi ortalaması yüksek olduğu gibi süt kuru madde oranı da oldukça düşüktür. Özellikle doğru bakım beslemelerde üç buçuk ila dört arasında yağ oranı, üç nokta iki ila üç nokta altı arasında da protein oranı sağlanabilmektedir. Kötü bakım beslemede üçün altına düşebileceği gibi doğru bakım beslemelerde dördün üzerine de çıkabilmektedir.